Kelimelerle boyama nasıl yapılır birlikte görelim. Merhaba pcderslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov. Yeni bir eğitimde karşınızdayım. Bu eğitimde kelimelerle boyama yapacağız ve gördüğümüz efekti birlikte elde edeceğiz. Hiç zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım. İlk işlem olarak bu dokümanımızı kapatalım ve Adobe Bridge programına yeni bir doküman açmak için yollanalım. Şimdi burada model.jpg görselim var. Sağ tıkladıktan sonra Open dedim ve gördüğünüz gibi Photoshop programına görselim geldi. Birazcık yaklaştıralım görselimizi. Yakınlaştırma aracımı seçtim. Hafifçe görselimi yaklaştırdım. Şimdi aşağı kısımlardan biraz croplamam gerekecek ve sağa doğru hafifçe görseli büyütmek istiyorum. Bu sadece benim göz zevkime göre olduğu için. Bunu yapmak için croplama aracımı seçtim ve yukarı doğru hafifçe hareket ettiriyorum gördüğünüz gibi. Sağa doğru da buradaki imleci hafifçe hareket ettirelim ve gördüğünüz gibi sağa doğru görselim genişledi. OK butonuna tıkladım ve burada beyazlığı doldurmam lazım. Bunu püf noktası var. Küçük yolla, hızlı yolla halledelim. Bunun için seçenekler panelimden, araçlar panelimden lasso aracımı seçeceğim ve etrafını gezdireceğim. Burada bir püf noktamız var. Şimdi onlardan bahsedeceğim. İlk önce bu etrafını seçtim ve gördüğünüz gibi lasso aracımla sadece etrafını gezdirdim. Püf nokta delete tuşuna basacağız. Enter'a basacağız. İşlemimiz hallolacaktır. Sadece dikkat etmeniz gereken kısım bunun background olması. Yani ilk başta görseli direkt olarak Photoshop'ta açmamız. Normal bir katman yukarısına getirirseniz farklı bir görsel ve bu işlemi yapmak isterseniz işinize yaramayacaktır. Sadece background, yani böyle arka plan olduğu zaman da işe yarıyor bu çalışmamız, işlemimiz. Şimdi lasso aracıyla seçmemi gerçekleştirdim. Klavyemden delete'e bastım ve karşıma böyle bir pencere çıktı. Pencere çıktıktan sonra Content Aware penceresi, Fill diye bir tane penceremiz. OK butonuna tıkladım ve işlem gerçekleşmeye başlayacaktır. Photoshop programı gerçekten de zaman geçtikçe teknolojiyle birlikte çok fazla akıllandı ve güçlendi. Bu sayede bu işlemleri hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. İşlem görselinizin kalitesine göre ve yüksek çözünürlüğüne göre uzun ya da kısa sürebilir. Şimdi sağ taraftaki beyazlığı bakınız ne hızlı bir şekilde nasıl dolduracaktı. Sol taraftaki pikselleri dikkate alarak karışım gerçekleştirecek ve otomatik bir şekilde hiçbir işlem gerçekleştirmeden kendisi yapacaktır. Hatta gölgeleri şimdi dikkat edebilirsiniz. Çok güzel bir şekilde kaynaştırdı değil mi? Etrafındaki bu seçenekleri kaldıralım. Select select dedim ve etrafındaki seçeneği kaldırdım. Bir sonraki aşama olarak görseli seçmem lazım. Bunun için araçlar panelinden seçme aracımı seçtim. Quick Selection Tool. Yukarıdan seçeneklerden artı ikonu olduğundan emin oldum. Fırçanın büyüklük kısmından size'ını 70 oranları benim için uygundur. Sadece burada dikkat etmeniz gereken hardness değerinin 60 ile 70 arası olması gerekiyor. Şimdi 72 değeri birazcık küçük kaldı sanki. Birazcık daha büyütelim. 115 güzel bir şekilde. Mouse sol tıkladım şimdi. Hafifçe görselin üzerinde hareket ettiriyorum. Kaba bir seçim gerçekleştireceğim burada. Saç kısmı ya da diğer kısımdan hiçbir şekilde dikkat etmiyorum. Sadece kaba bir seçim gerçekleştirmeye çalışıyorum. Zaten biraz sonra o saç kısımlarını da hızlı bir şekilde ortadan kaldıracağız. Halledeceğiz yani o problemimizde. Şimdi burada fazladan bir seçimimizi gerçekleştirecek. Bunu geri seçmek için eksi ikonuna tıkladım ve geri seçim işlemini bastım ve gördüğünüz gibi Geri seçme işlemim tamamlandı. Bir sonraki aşama olarak yukarıda gördüğünüz Refine Edge butonuna tıkladım ve böyle bir Refine Edge karşıma penceresi çıktı. Burada böyle bir seçeneğim var. Bu seçeneği seçtikten sonra yukarıda size kısmından ölçüsünü ayarlayabilirim. Birazcık küçük bir değer seçelim. Ne kadar küçük, ne kadar yakın yaparsanız bir o kadar kaliteli seçim elde edeceğinizden emin olabilirsiniz. Ben şimdi bu eğitim amaçlı biraz uzaktan çalışıyorum. Ancak dediğim gibi ne kadar yakın çalışırsanız o kadar kaliteli seçim olacaktır. Buradaki püf nokta, dışarı bir yere tıklayın. Gri renklerimize, değil mi? Dışarı herhangi bir yere tıkladım. Mouse'u bırakmıyorsunuz hiçbir şekilde. Şimdi buradaki kısım etrafında gezdirin mouse'u bırakmadan. Bu gri rengi ilk başta seçtiğiniz için şimdi görselin içerisinde mouse'u bırakmadığınız takdirde Photoshop programı böyle algıladı. Diyor ki gri renkleri sen seçtin, demek ki ben etrafındaki bu görsel içerisindeki tüm grileri ortadan kaldıracağım. Etrafında küçük böyle gezdirdiğiniz zaman, şimdi mouse'u hiçbir şekilde ben bırakmadım. Bu arada tablet kullandığım için böyle işlem gerçekleştirebiliyorum. Ancak sizin de zaman alabilir. Ancak püf nokta dediğim gibi mouse'u bırakmadan etrafında gezdirmeniz. Bir sonraki defa mesela ben burada mouse'u bırakıp etraftan sağdan bir yerde alabilir. Gene bu işlemi gerçekleştirebilirim. Etrafında gezdirebilirim. Yani mouse değil de tablet değil de mouse kullansaydım da böyle yapacaktım ve bu şekilde işlemimizi gerçekleştireceğiz. Dediğim gibi ne kadar yakın çalışırsanız o kadar kaliteli seçenekler elde edeceksinizdir. Ve şimdi işlemi bıraktım ve gördüğünüz gibi saç kısmımız gayet başarılı bir şekilde seçildi. Aynı şekilde diğer taraflarda şurada küçük bir sorunum var. Onu da böyle şimdi etrafını seçip etrafına gezdirdiğim zaman, bıraktığım zaman gördüğünüz gibi buradaki küçük hatalar da ortadan kalktı. Şimdi bu pencerenin içerisine output kısmını selection'dan ben burada layer mask diyeceğim. Yani maske ilave etmek istiyorum ya da new layer, yeni katmanla etrafında bir maske diyebilirim. İstediğiniz herhangi birisini seçebilirsiniz. Hangisi varsa sizin elinizde şu an için bu seçenekler panelinden. Ben new layer with layer mask diyeceğim. Yeni katman ve etrafında bir tane maske oluştursun. Orijinal arka planımızı koruyacağız bu şekilde. Decontaminate Colors dediğiniz zaman bu görselde pek etki etmeyecek. Çünkü çok yüksek çözünürlüklü bir görsel. Ancak diğer görsellerinizde zaten bu imleci sağa sola hareket ettiğinizde seçim arasında farklılığı görebilirsiniz. Şimdi saça dikkat edebilirsiniz. İmleci ben sağa doğru hareket ettiğimde farklı bir seçim gerçekleşiyor. Ve göz zevkinize göre bu seçimleri bu şekilde de daha kaliteli hale getirebilirsiniz. OK butonuna tıkladım. Şimdi bekliyoruz ve sağ tarafa katmanlar paneline dikkat edelim. Bir tane yeni katman geldi. Alttaki katmanı koruduk ve sağına da bir tane maskemiz geldi ve bu şekilde işlemimizi, seçimimizi kaliteli bir şekilde gerçekleştirdik. Arka planı bir tane ilave edelim. Bunun için görselin arkasına tıkladım. Şimdi universal renk ikonlarından bir tane gradient ilave edeceğim. Gradient seçtiğim zaman karşıma böyle bir pencere çıktı. Gradient'in içerisinden, pardon, Gradientin içerisinden şimdi buradan bir tane siyah ve beyaz bir tane gradient seçeceğim. Bu pencereyi kapatalım, bir daha işlemimizi gerçekleştirelim. Çok büyük bir penceremiz oldu çünkü bu. Birazcık pencereyi küçülttük. Şimdi siyah bir beyaz gradientimizi seçtim. Siyahtan beyaza değil de birazcık daha koyu bir renk olabilir. Çok az. Böyle bir beyaz. Ve burada siyah değil de farklı bir gri olabilir. Biraz daha açık, biraz daha koyu bir gri. Tamam, OK butonuna tıkladım. İşlem bittikten sonra burada da OK'ye tıkladım. Şimdi bu pencerenin içerisinden stilleri deneyeceğim. Sonra scale ve reverse'ü deneyeceğim. Bakalım işlemimiz nasıl bir gerçekleşecek, nasıl bir stil elde edeceğiz. Lineer değil de radial olmasını istiyorum. Yuvarlak olmasını yani. Şimdi siyah beyaz bu şekilde oldu. Ben beyaz siyah olmasını istiyorum. Reverse'a tıklayacağım. Tam tersini yapacak. Şimdi ben bu beyazın burada değil yukarıda biraz olmasını istiyorum. O zaman mouse'u sol tıklayıp yukarı hareket ettireceğim ve gördüğünüz gibi istediğim herhangi bir yere bunu yerleştirebilirim. Bu işlemi bu şekilde yaptım. Scale kısmını birazcık büyütürsem buradaki beyaz yuvarlağım büyüyecek, genişleyecek ve OK butonuna tıkladım ve gördüğünüz gibi kısa bir süre içerisinde arka planımızı da oluşturduk ve seçimin ne kadar kaliteli olduğunu da buradan fark edebilirsiniz, değil mi? Şimdi bir sonraki aşama, bunun etrafına bir çizgi çizeceğiz ve ondan sonra bu fırçalama işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun için şimdi yukarıdaki katman görselini seçelim ve lasso aracımızı seçelim. Lasso aracını seçtikten sonra böyle bir çizim gerçekleştirelim. Şimdi şöyle etrafından bu model görselimizin çizimimizi gerçekleştiriyorum etrafından. Nerelere? Bu biraz önceki görselimde yani fırçamızı uygulayacağız. Görselimizde metnimiz nerelere gidecek onu belirliyoruz alanımızı. Bu alanı seçtikten sonra şimdi araçlar panelinin alt sol tarafına dikkat edin. Burada bir tane ikon var. Quick Selection Mask ikonumuz. Q harfine bastığınızda, W'nun sol tarafındaki harfe bastığınızda da bu işlem gerçekleşecek. Buradaki ikona tıkladığınızda da böyle bir seçenek olacak. Şimdi bunu tıkladıktan sonra böyle bir seçeneğimiz gerçekleşti. Yukarıda Filter, Blur, Gaussian Blur diyeceğiz. Ve böyle bir pencere karşıma çıktı. Birazcık blur yani etkisi vermemiz lazım. Çok keskin olmayacak etrafı. Dikkat edebilirsiniz. Şimdi bu seçeneği hafifçe ben sağa doğru hareket ediyorum. Ne çok fazla yumuşak olacak ne çok fazla böyle keskin olacak. Orta bir şey. Ama böyle bir şey olabilir. Bunu beğendim. OK butonuna tıkladım. Burada bir farklılık göremezsiniz. Ancak ben bunun içerisini siyahla dolduracağım ve fırçayla etkimizi göstermeye başladığımızda zaten farklılığı görebilirsiniz. Bu şekilde şimdi tekrar Quick Selection ikonuna tıkladım ve gördüğünüz gibi seçim haline geldi bu. Şimdi maskemizi seçtim. Bunun içerisine siyahla fırçalamam lazım, doldurmam lazım. Maskenin içerisine fırçayı seçtim. Yukarıdan değerlerden birazcık büyük bir fırça seçtim. Opaklığının %100, flow'un %100 olduğundan emin oldum. Sağa tıkladım. Bakalım yumuşak kenarlı bir fırça seçmişiz. Ve beyaz değil de renginin siyah olduğundan emin oldum. İçerisine boyamaya başlıyorum. Biraz önceki kısımları aynen şu şekilde şu modelimizi boyuyoruz ve gördüğünüz gibi ortadan kaybettik. Biraz sonra geri getireceğiz modelimizi. Şimdi Select Deselect dediğim zaman ortadaki seçimi kaldırdık. Bir sonraki aşama olarak fırça oluşturacağız ve fırçamızla boyamaya başlayacağız. Fırça oluşturmak ne kadar zor, ne kadar kolay? Aslında çok kolay bu yöntemle. Bakalım şimdi. File, New diyeceğim. Yeni bir pencere çıkacak. Yeni bir tane width ve height değerini istediğiniz bu oranlarda seçebilirsiniz. Rezolüsyonu istediğiniz oranlarda seçebilirsiniz. Arka planın beyaz olduğundan emin olun. Yani transparan değil, beyaz olarak seçtiniz. Ve OK butonuna tıklayalım. Böyle bir pencere çıktı karşıma. Yeni bir doküman. Bir tane metin aracımızdan metin oluşturacağız. Ben buraya metin aracımı seçtim, tıkladım. Müzik olarak yazacağım şimdi. Büyük harflerle yazalım. Müzik diye kaydettim. Şimdi yukarıdaki OK butonuna tıkladım. Şimdi etrafını gezdirelim. Seçtiğim benim yazı fontu neydi? Times New Roman yazı fontu. İstediğiniz herhangi bir yazı fontunda kullanabilirsiniz. Buradaki mantık, şimdi biz fırça oluşturacağız. Bu katman seçili. Yukarıdan Edit Define Brush Preset dediğim zaman bu katman seçiliyken siyah beyaz olmasına dikkat edin. Burası şu an siyah değil mi? Bu katmanım siyah. Gördüğünüz gibi metin katmanım. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir fırça oluşturduk. OK butonuna tıkladım. Fırçamız oluştu. Biraz önceki dokümanıma tekrar gelelim. Şimdi fırçamızı seçelim. Biraz önce oluşturduğumuz fırçayı seçelim. Fırçalar aracımı seçtim. Yukarıda seçeneklerden biraz önce oluşturduğum müzik fırçamı seçtim şimdi. Gördüğünüz gibi müzik fırçam burada. Eğer Caps Lock açıksa gördüğünüz gibi böyle artı ikon gözükecek sizde de. Caps Lock kapattığınız zaman fırçanızı otomatik olarak görebilirsiniz. Burada fırçam burada. Püf nokta ne? Yapacağımız kısımda etrafına dağılması için. Ben normal olarak şimdi burayı fırçalama işlemini gerçekleştirirsem gördüğünüz gibi böyle çok istemediğim bir görüntü elde edeceğim. Ancak fırçalar seçtikten sonra yukarıdan seçenekler panelinden bu ikona tıkladığımızda fırçanın ayarlarına, yani daha detaylı ayarlarına gidebildiğiniz bir pencere karşımıza çıkacak. Buradan Brush Tip Shape yukarıdaki kısma tıklayalım. Ondan sonra Spacing imleciyle oynayalım. Arasındaki boşluk anlamına gelen bir kısım. Şimdi Spacing ile hafifçe oynadım. Ondan sonra Size kısmı ölçüsüyle zaten biraz sonra oynayabilirsiniz. Aynı şekilde bunun angle'ı, yani derecesi, ne tarafa doğru gitmesini istiyorsanız onu siz karar verebilirsiniz. Ben böyle bir şey yaptım. Shape Dynamics kısmına gelelim. Etrafını dağınık yapıyor. Size Jitter'la oynayabilirsiniz. Burada hepsi deneme yanılma yöntemiyle istediğiniz göz kararıyla bunu verebilirsiniz. Çok kolay bir şekilde. Roundness kısmını verdim. Diameter arasındaki mesafeleri gördüğünüz gibi ortadan, yani daha az daha çok yapıyor. Scatter kısmı ne kadar çok dağılacağı anlamına geliyor etrafının. Scatter şimdi imlecini hafifçe oynattığım zaman zaten aradaki farkı görebilirsiniz, değil mi? Count kısmı sayı meselesi. Gördüğünüz gibi daha kalabalık ya da daha az bir görsel, bir fırça elde edebilirsiniz. Bu işlemimiz tamamlandıktan sonra şimdi Görselimiz üzerinde maskesi seçili. Etrafına gezdirelim. Küçükten büyüğe doğru hareket ettireceğim. Şimdi ilk önce şuraları boyamaya başlıyorum. Beyazla boyadığımı dikkat edin, fark edin. Çünkü bu maske değil mi? Sadece maskeleme işlemi gerçekleştiriyoruz. Biraz daha küçük bir fırça seçeceğim. Hafifçe şuraları biraz daha doldurmak istiyorum. Çünkü modelimin ön plana çıkmasını istiyorum ve yüzünün tamamen kaybolmasını istemiyorum. Amaç burada teknik. Siz daha kaliteli, daha başarılı işler elde edebilirsiniz. Benim sadece size göstermek istediğim kısım teknik. Burada püf noktalardan sizlere bahsediyorum. Gördüğünüz gibi ilk baştaki kısımlarını biraz daha küçük fırçalar kullandık. Şimdi büyüte büyüte sağa doğru hareket etmeye başlayacağız. Şu kısımlara doğru gelmeye başlayacağım. Buradaki bu pencereyi kapatabiliriz. Şu an için işlemimiz tamamlandı ve gördüğünüz gibi istediğimiz şu an etkiyi elde edebiliyoruz değil mi? Çok kolay bir şekilde ve zor olduğunu da düşünmüyorum bu eğitimin. Her ne kadar temel kısımları anlatmasam da. Tamam. Gördüğünüz gibi fırçalama işlemini gerçekleştiriyorum. Biraz daha sağa tıklıyorum. Fırçamızı büyütelim ve boyama işlemini gerçekleştiriyorum. Böyle bir etkimizi elde ettik. Burada bir küçük bir püf nokta daha var. Ondan da bahsetmek istiyorum sizlere. Bunlar çoğu kişi buna dikkat etmiyor. Ancak diğer çalışmalarınıza da buna dikkat etmenizde fayda var. Onun için bu püf noktayı sizlerden bahsetmek istiyorum. Bu uzaklık meselesi. Şimdi görseli yaklaştıralım. İşlemimiz tamamlandı değil mi? Görseli yaklaştırdık. Burada çok güzel. Bunlar yakın olan görsellerimiz, kısımlarımız. Ancak şunlar uzakta. Uzakta olan görseller nedir? Aslında bulanık görsenir değil mi? Çoğu zaman gözükmesi lazım. O zaman biz bunları bulanıklaştıracağız. Nasıl yapacağız? Lasso aracımızı seçeceğiz. Maskemiz seçili. Şimdi uzakta olan görselleri ilk önce hangileri onları belirliyorum. Seçiyorum etrafını. Şimdi filter, blur, Gaussian blur dediğim zaman tekrar yani bulanıklaştırma filtrem karşıma çıktı. Çok fazla bulanıklaştırmamıza ihtiyaç yok. Hafif bulanıklaştırma işlemini gerçekleştirdim. OK butonuna tıkladım. Hatta bunun opaklığıyla da oynayabilirsiniz. Farklı bir şekilde, yani geri bir fırçamızı seçip yumuşak kenarlı bir fırça da seçebilirsiniz. Etrafında biraz daha opaklığı az bir fırça kullanarak da biraz daha silik hale getirebilirsiniz. Farklı katman üzerinde de yapabilirsiniz. Ancak bu şekilde de bulanıklaşma işlemini gerçekleştirdiniz ve daha orijinal, daha kaliteli gözükeceğinden de emin olabilirsiniz. Çok fazla fark edilmez ancak overall, yani tüm görsellerinizle birlikte kullandığınız zaman ve bu gayet başarılı bir şekilde etkinizi gösterecektir. Eğitimde gördüğünüz materyalleri pcderslerim.com sitesinden indirebilir ve kendiniz pratik yapabilirsiniz. Umarım eğitimden memnun kalmışsınız arkadaşlar. Takipte kalın.
Eğitimlerimizden memnun kaldıysanız beğen, yorum yap, paylaş. Bize destek olun.